<coughs> Selamlar, selamünaleyküm. Bence e, uzun zamandır canlı yayın açmıyordum e, YouTube'da. Genelde <laughs> canlı yayınları TikTok'ta açıyorum. Bilenler bilir. <coughs> Bir de merak ettim bakalım. Bu canlı yayından sonra e, bu canlı yayın kayıtlarından bakayım. En son ne zaman yayın açmışım YouTube'da. Yani en az... Aa merhabalar Arda, hoş geldin. Vallahi seni beklemiyordum. <coughs> Bayağıdan beri YouTube'da açmıyordum. Gerçi geçenlerde e, birkaç dakikalığına açtım ama YouTube'da böyle birkaç dakikalığına e, açtım. Zaten şöyle şöyle yapıyorum ya YouTube'da. beş dakika kuralım var. Bildirim mi geldi? Sağ olasın. Bildirimleri açtığın için. Ya artık ben e, YouTube'da hatta TikTok'ta da beş dakika kuralım var benim artık. Şöyle yayını açıyorum. E, İlk beş dakikada e, tanıdığım insanlar gelmezse ya da e, muhabbet güzel olmazsa e, yayını kapatıyorum. Bu arada sana bilgi verdim mi bilmiyorum da e, aslında ben bir tane video çekecektim böyle belki üç beş tane beni merak eden vardır belki diye. E, gözümle alakalı ciddi bir durum yokmuş. Göz doktoruna gittim. Sana söylemiş miydim bilmiyorum da. Son zamanlarda <laughs> yayınlarda kopukluk oldu. Valla ciddi bir şey yokmuş. iki üç haftaya kadar geçecek dedi. Ya illa öyle ya da böyle üç beş tane merak eden e, vardır ya bence yayınlarda. Ha, vi- videoda bahsetmiş miyim? Valla videoda bahsettim mi hatırlamıyorum da. Ya dediğim gibi <laughs> belki üç beş üç beş tane e, seven vardır bizi belki. on on beş tane merak eden vardır. Hani ciddi bir şey yok diye. Bu arada şey e, Beşiktaş'ın toplantısı vardı.
Valla seyrettim bilmiyorum. Beşiktaş'ın toplantısı var. Serdal Adalı konuşuyordu. Şey hoşuma gitti ha. Yine bir yerlerden işte iki yüz iki yüz elli milyon euro mu ne gelir elde edecekmiş Beşiktaş. Ee, Dikilitaş projesi. Vallahi hoşuma gitti. Ben full full seyretmedim. Ya biraz e, moralim bozuk olduğu için hani e, Beşiktaş'la alakalı biraz nasıl diyeyim e, bazı şeylere kızgın olduğum için, hani bazı e, durumlara kızgın olduğum için seyretmek istemedim ama şey denk geldi bana. O da Twitter'dan yayınladım galiba da. Ya hatırlar mısın bilmiyorum, bilmiyorum. Ee, hatırlar mısın bilmiyorum. Futboldan gelmeli demiştim. Bu, bu adam da e, Jokey kulübünden gelmiş. Hani e, başarılı olacağını düşünmüyorum demiştim. Ama sonra şöyle bir şey dedim gerçi. O da yalan olmasın. Hani bir insan ata biniyorsa dünyayı yönetir falan gibi bir lafım da oldu gerçi de. O da gerçi <laughs> Türklük damarıyla alakalı. Ee, bu arada senin nasıl gidiyor, iyi mi? Ee, inşallah her şey yolundadır. Valla bu arada e, videoların benim keşfetime düşmeye başladı. Senin e, Masuaku gitmiş mi? Benim haberim yoktu valla. Masuaku'nun e, kesin gittiğinden benim haberim yoktu. Bu arada duydum bilmiyorum. Senin videolarda benim e, keşfetime düşmeye başladı. Önüme çıkmaya başladı videoların.
Oo, yüz takipçi. İki gündür. Bence iyi. Çünkü senin ya şöyle iyi iki gündür e, yüz takipçi. Şöyle iyi. Senin bir ara durmuştu ya hatta e, gerilemeye başlamıştı. Ama ya ben hani uk- uk- ukalalık olmazsa ben diğer TikToker'lara göre şeyim bu konuda. Hani nasıl diyeyim? Bence bir istisnayım ha. Bak ciddi söylüyorum. Hani e, sen de demiştin ya. Hani bu kadar video yük- yükleyen yoktur falan diyordun. Ondan sonra hani işte yok herkes bana şey dedi. İşte herkes diyordu ki keşfet kapanır falan. Hatta ben e, birçok TikToker'a baktım. Şey diyordu böyle e, işte hani bir tane video yüklediğin zaman yirmi dört saat beklemen gerekiyor falan diyordu mesela. Ya e, inşallah senin için olumlu olmuştur. E, bilmiyorum yani senin için inşallah olumlu olmuştur. Ama e, uz- uzun vadede belki bizim yaptığımız da yanlış olabilir ha uzun vadede. Şöyle, şöyle, şöyle düşünüyorum ben. Şu an mesela TikTok'ta izlenmelerden para kazanılmıyor ya şu anda. Hani e, a- aynı böyle YouTube gibi izlenmelerden para kazanılmıyor şu an Türkiye'de. E, ama yurt dışında kazanılıyormuş. Hani aynı aynı sistem Türkiye'ye gelirse böyle hani izlenmelerden falan e, para kazanmaya başla- başlanırsa bu sefer belki bizim yayınladığımız videolara telif gelebilir aslında hani diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bu benim fikrim gerçi. Hani geçmişe yönelik bir telif olur mu? Olabilir mi? Çünkü şöyle mesela YouTube'da bir şey paylaşınca en ufacık bir şeyde telif oluyor ya. Hani yarın öbür gün valla sonra işte ileride hani geçmişe yönelik bir telif olup öyle bir şey hani e, ama ben ben şöyle bir şey yapmıyorum, yapmak istiyorum. E, ben e, kendi adıma ben şöyle yapacağım e, TikTok'la alakalı. Gittiği yere kadar gitsin diyorum yani TikTok'taki videolar gittiği yere kadar gitsin diyorum ben kendi adıma.
Reklam veren derken? Ha, anladım. Kanal içinde reklamlar da oluyor. Doğru, mantıklı. Ama şöyle, ben şöyle bir şey yapacağım. Daha önceden de söylemiştim. Ben benim benimki gittiği yere kadar gitsin diyorum ben. Hani hani yarın öbür gün işte teliften dolayı, TikTok'tan bahsediyorum. Teliften dolayı, bir şeyden dolayı kapanırsa bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Zaten söylemiştim bir tane videoda da. Diyelim ki yarın öbür gün teliflerde problem oldu. İşte kanal kapandı mesela. Bu sefer ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Veya başka sebepten dolayı kapanırsa sa- sadece kendi videolarımı paylaşmayı düşünüyorum. Aynı YouTube'daki gibi. Evet. Valla kendi adıma eee, kendi adıma ben TikTok'ta şanslıyım. Mesela şöyle bir şey var. TikTok'ta beni sadece sevenler değil, sevmeyenler de arayıp buluyor ya. Mesela ben yine kanal <laughs> kanal kapandı diyelim. İşte T T İsmail Aydın diye TikTok kanalı açtım diyelim. Hani, e, beni sevenlerden çok sevmeyenler var. Benimle uğraşanlar var. Onlar hemen ya bu adam nereye gitti diye, e, arayacak, bulacak yani muhtemelen. Bence. İşte o zaman inşallah sadece kendi. Bu arada, e, Galatasaray Sané'yi transfer etti. Bu konuda bu, bu konu hakkında ne, ne düşünüyorsun? Sence Sané iyi futbolcu mu? Valla ben sö- kendi adıma söyleyeyim de beğendim ben Sané'yi. E, tam e, on numara bir futbolcu. Hani on numara mevkiinde. Ben beğendim açıkçası. Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bizde, bizde de Rafa Silva var ya. <laughs> Bizde de Rafa Silva var. Aslında var ya bak bizde de iyi futbolcular var ha, öyle deme. Vallahi diyorum bak. Hani mesela tamam belki e, yaşı ilerlemiş olabilir ama Mert Günok hala iyi kaleci mesela. Bence. Mert Günok iyi kaleci. Bir de ya o kadar övdükleri Osimhen'i Emre, Emirhan Topçu oynatmadı.
Aleykümselam Mustafa Yılmaz. Yani o kadar övdükleri Osimhen'i Emirhan Topçu oynatmadı mesela. Yani bizim bizde de mesela üç beş tane futbolcu var. Bayağı iyi futbolcu. Bak Jes-, Gedson Fernandes iyi. Emran Topçu iyi. Gabriel Paulista iyi. Ondan sonra aslında bak Immobile'yi herkes kötülüyor ama Immobile girdiği pozisyona göre hani, e, en çok go-, gole çeviren Immobile'ymiş Türkiye'de. Hani gol pozisyonu en çok gol yapan Immobile'ymiş. Hani, e, Immobile'yi kimse beğenmiyor ama Mustafa Yılmaz boş ver ya adımı. Sen başka kanallara git istersen, tamam mı? Boş ver sen adımı. Rüzgar Gülhan eyvallah. Yahu adım yazmıyor mu benim kanalda ya? Mustafa Yılmaz. Kanalda benim adım yazmıyor mu? Sen göremiyor musun kanalı, kanalın ismini? Yani formaları beğendim mi? Güzel ya. Formalar güzel de bana çok değişik gelmedi ya. Böyle bir hani çarpıcı, hani bambaşka bir şey gibi gelmedi. Sanki <laughs> aynı formalar gibi geldi bana, bilmiyorum. Ya normalde dört tane forma var. Geçen seneki Haki mi diyorsun? Geçen sene Haki forma vardı deplasmanda. A- Adana Demir'le oynadığımız bir forma vardı. O deplasman forması mıydı? Normalde dört tane forma olması lazım galiba. Valla Mustafa Yılmaz sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ha tamam. Ya bakalım inşallah futbolda iyi olur da. Bakalım ya. Nasıl olacak? Bir de en erken e, Beşiktaş oynamaya başlayacak. Elemeler var.
Beşinci maçmış. Bunu kazanan e, finale çıkıyor galiba. İnşallah yeneriz. Yani ben basketboldan anlamıyorum. Şimdi ben ben yalan konuşamam abi. Hani ben basketboldan anlamam. Hani ben küçükken oynadık basketbol gerçi de. Belki eğlencesine e, bazen belki oynarım. Şimdi bile çık çıksam oynarım belki de. Hani basket sahasında falan ama bilgim yok basketbolla alakalı. Ama finalde Fenerbahçe yener ya bence Beşiktaş'ı. Eğer biz finale çıksak bile. Aleykümselam Mustafa Yılmaz. Neyse ya bu kadar yayın, bu kadarlık yayın, e, bu kadarlık yayın yeter, yeter herhalde. Arda Bey kendine iyi bak. E, görüşürüz. Ben öylesine beş dakika yayını açacaktım aslında. Kimse yoksa kapatacaktım. Morning Star. Lucifer Morning Star. Abi lütfen Mehmet Han de. Mehmet Han demiş oldum bak. Arda valla işte seni beklemiyordum. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Selamlar.